Kıskanç kişi insanların bir şeylere sahip olmasını istemeyen kişidir.
Aferin oğlum. Kıskanç dediğin gibidir. Kıskanç kişi başkalarının sahip olduklarından rahatsızlık duyar. Öfkelenir.
Görüyor musun?
Bu birikim kıskanç
Sevimli tavırlarla nasıl da kendini gösteriyor.
manevi birikim olabileceği gibi maddi ve dünyevi birikimler için de olabilir. Kıskançlığı terk etmenin yolu nedir?
Umarım Yusuf cevaplandırmaz.
Küçük Yusuf'umun aklına herhangi bir şey gelmiyor mu?
Baba, kıskanç kişi bu dünyanın bir gün son bulacağını bilmiyor mu acaba?
Aferin oğlum, aferin. Verdiğin cevap doğru. Kıskanç bilmeli ki dünya fanidir ve onda asla vefa yok. Kıskanç hem bu dünyada hem de öbür dünyada hayır görmez. Kıskanç, kıskançlığından bir yarar sağlamaz.